Taraklı Karagöl Yaylası'ndan herkese merhabalar. Burası Sakarya'nın Taraklı ilçesine 22 kilometre uzaklıkta bulunuyor ve rakım 1100 metre. Aylardan şu an Ağustos 2025'teyiz. Kamp çadırı için giriş ücreti 100 liraydı. Bakanlık işletiyor burayı ama çok bir tesis yok. Yine mescit, tuvalet vesaire var. Ama elektrik ihtiyacınızı karşılayacağınız herhangi bir yer yok. Evet, biz gelirken önce arkadaşlarımla birlikte Taraklı ilçesinde toplandık ve ilçe merkezinde alışverişimizi yaptık. Bugün günlerden cumartesi. O yüzden çok sayıda çadır var. Aşırı kalabalık diyebilirim. Ve yine çok sayıda 34 plaka araç var. Şöyle bir hatırlatma yapabilirim burası için. Biz yaklaşık 5.30 gibi girdik buraya akşam ve çoğu güzel yer kapalıydı kamp için. Yine bir hoş bir yer bulduğumuzu söyleyebilirim ama göl kenarları, göle yakın bir yer istiyorsanız genelde dolu.
Biz şu gölün tam ayrım yerine çadırı kurduk. Çadırları oraya kurduk. Şimdi yemeğimizi hazırlıyoruz. Hava kararmak üzere. Saat 8'e doğru geliyor. Ağustos olmasına rağmen gecenin soğuk geçeceği belli.
Evet. Niye hangi Trabzonlu böyle yapmış?
Karagöl'e gelirken kullandığınız yol gayet düzgün, normal bir arabayla çok rahat şekilde çıkabilirsiniz. Sona doğru biraz stabilize ama orası da çok bayır değil. Asıl bayır çıktığınız kısımlar hep asfalt.
Oğlum acayip keyifli lan. Serüvenden bir pireyle kurtulmamız.
Evet, kamp sabahından günaydınlar. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Karagöl etrafındaki ormanın içinde yürüyoruz. Evet, burada ormanın ortasında kocaman bir karınca yuvası var.
Evet, bugün pazar olduğu için tabii yine günübirlikçiler gelmeye devam ediyor. Gece esinti vardı ama yine de beklediğimiz kadar soğuk olmadı.